Ay! Ay! Gülben koş kız, kör oldum.
Ee, Han yok muydu?
Vardı. Yukarıda. Öz
Gözüme suikast mı yaptın he? Sus kız sen de. Paramız var ki ödüyoruz, ne var?
dinle. Yine gel.
Amuz ye. Ah.
Yaklaşma! Vallahi artık tek umudum o fosil.
Ki.
Ay! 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 Ne oldu? Ay! Ay! Ne oldu abla? Sümüklü böcek!
At alalım istersen.
Kalp yollamış bana. Kalp yollamış Allah'ım. Allah'ım.
Ay vallahi düşündükçe sinirim bozuluyor. Gideyim de banyoyu temizleyeyim.